İyi işte. Temiz bir ameliyat. Tertemiz. Az önce ailesiyle konuştum çocuğun. Bu tür lafları kullanmakta acele etmeyiz bilirsin ama... Tamam dedim. Ailesine. Buraya kadar. Bitti. Hadi geçmiş olsun. Az önce bir çocuğu kurtardık Sinem. Daha çok çocuk kurtaracağız. Mehmetcan'ı da kurtaracağız.
İnşallah. Sağ olun hocam bana güvendiğiniz için.
Kimseye durduk yere güvenilmez.
Teşekkür ederim.
İltifat değildi. Hak ettiğin için söylendi.
Ben yine de öyle bir durumda...
Müsaade et de o kadarını bilelim artık.
İyi akşamlar hocam.
Hadi iyi akşamlar.
Hayırdır Maho?
Yarınki maçta hakemlik yapacakmışsınız. Ha mi?
He Maho, ne olacaktı?
Şu olacak ki yarın siz 90 dakika koşacaksınız. Yani performans sergileyeceksiniz ya. Bütün beden tabii yorulacak.
Sadede gelmezsen sen de 5. kattan aşağı düşeceksin Maho. Haberin var mı?
İşte bu bütün beden ve akıl melekeleriniz melekler gibi gayet mutlu, gayet sağlıklı olsun diye size şahsınıza özel kuru baklava getirmişim.
Ta Urfa'dan.
Vallahi Urfalılar duymasın beni kıtır kıtır keserler. Halis mulis Antep baklavasıdır. Afiyetle yiyiniz.
Yani şimdi sen bana rüşvet mi veriyorsun?
Haşa Yeşim Hanım. Olur mu öyle şey? <laughs> İkram diyak değil mi? Yalnız bir uyarım vardır size. Sizi uyaracağım. Baklavayı hemen bir anda tek seferde yemeyin. Allah muhafaza dedem gibi böyle adamı düz duvar müz duvar. <laughs> Vallahi ben bile sizi tutamam ha.
Defol Maho.
Gene de ben size söyleyeyim. Tek seferde yemeyin.
Çık.
Ekmek arası da olur ha vallahi.
Çık.
Müsaadenizle.
Gerizekalı ya.
Ne oldu kızım? Niye üzülüyorsun bu kadar? Ha bir tane?
Mehmetcan'a üzülüyorum.